Büyükşehir Belediye Başkan adaylığınızı.
Evet.
Eğer belediye başkanı olursanız depremle ilgili ilk yapacağınız çalışma ne olur? Şu an belediye başkanı olsaydınız, birçok deprem de meydana geliyor Türkiye'de. İlk olarak ne yapılması lazım?
Vallahi Ayşegül Hanım, şimdi dört sene var.
Siz ne yapardınız başkan olsaydınız?
Yani ben tabii Allah nasip ederse bunu birkaç sefer daha söyledim. İlk sizin yayınınızda açıklamıştım.
Evet.
Genel Merkez, Genel Başkanımız da uygun görürse ben Kocaeli şehrinde yaşıyorum. Daha önce İzmit Belediyesi'ne aday olmuştum biliyorsunuz İYİ Parti'den.
Evet.
Belediye, belediyelerle ben uzun yıllar iş yaptım. Ben belki çoğu insana nasip olmayacak. Sefa Sinmen Başkanımızla, Hikmet Erenkaya Başkanımızla ve İbrahim Karaosmanoğlu Başkanımızla ben iş yaptım. Birçok ilçede iş yaptım. Türkiye'nin birçok yerinde iş yaptım. Yurt dışında işler yaptım. Ve ben binlerce konut yaptım. Bakın hala kendimi geliştiriyorum. Eksiklerimi tamamlamaya çalışıyorum.
Evet.
Bakın bu yaşta gidiyorum kentsel dönüşüm uzmanlık belgesi almak için okuyorum ben. Ve dünyanın birçok şehrinde geziyorum. Şimdi ben dört senemiz var. Ben tabii sürekli eleştireceğim, sürekli konuşacağım ki belki beni duydukça da verdikleri sözleri, taahhütleri ben dile getireceğim için inşallah bir an önce proje geliştirirler. İnşallah bir an önce kentsel dönüşüm projelerini sayısını artırırlar. Öyle göstermedik bir iki tane proje bakıyorum. yüz daire, iki yüz daire planlıyorlar. Geçen basında gördüm. yüz değil. on iki ay içerisinde en az yirmi bin kentsel dönüşüm, kentsel konutla ilgili hangi binayı yapacaklar, nerede yapacaklar, nasıl yapacaklar, nasıl ihale edecekler, bunları hemen hızlı bir şekilde sonuçlandırıp ihalesini yapmaları gerekiyor. Bu yıkılma olası olan evlerin kentsel dönüşüm projesi yapılarak bir önce yıkılması. Ben belediye başkanı olsam benim birinci projem bu olacak. Tabii ulaşımdır, diğer sorunlardır, onlar tabii ki belli bir program yapılacak ama kesinlikle ve kesinlikle ben Allah nasip ederse çok iddialı olacak ama Tayyip Bey'in bahsettiği, söz verdiği yüz bin konutu ve söz verdiği yirmi beş bin konutu ben on yıl içerisinde yaparım.